Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda görmüş olduğunuz üzere bir hafif ticari konuğum var. Aslında Opel Combo ilk olarak 1986 yıllarında üretilmeye başlayan bir hafif ticari araç modeli. Sonrasında çeşitli varyasyonlar geçerek önce Corsa temellerinde, ondan sonra da Fiat Doblo temellerinde yükselen bir model olarak karşımıza. Şimdi gelin hep birlikte yeni makyajlı Opel Combo'yu inceleyelim. Opel Combo'da neler değişmiş, neler yenilenmiş size hepsini tek tek anlatacağım. Ardından da hızlı bir sürüşe geçeceğiz. Hadi şimdi otomobili inceleyelim. Opel Combo'ya aslında ilk baktığımızda dikkatleri çeken ilk özelliklerden biri yeni ön yüz arkadaşlar. Bir makyajdan bahsediyoruz, yapılan bir makyajdan bahsediyoruz. Tam olarak aslında bu otomobile deyim yerindeyse bir yüz nakli yapılmış. Görmüş olduğunuz üzere ilk başta hani burada dikkatimizi çeken far grubu yer alıyor. Farlar değişmiş, komple değişmiş. LED farlar yine burada da yanlış hatırlamıyorsam 24 farklı modül halinde yer alan bir LED far yapısına geçilmiş. Görüyor musunuz? Şuradan 3 çizgili, şuradan daha doğrusu 2 tane üstten de bir tane tek çizgi olmak üzere yeni bir LED yüzü sunmuşlar. Opel'in yeni vizör yüzünün ilk kez kullanıldığı hafif ticari modellerinden biri olan Combo'da görmüş olduğunuz gibi daha düz bir yüz bulunuyor. Burada piyano black kaplı bir yüz bulunuyor. Ortada bir Opel logomuz var. Aşağılara doğru havalandırma kanallarımız aslında buralara yerleştirilmiş. Burada gri bir tampon yapısı tercih edilmiş. Aslında tampon yapısına komple baktığımızda otomobille aynı renkte bulunuyor. Siyah bir tampon yapısı, yani plastik bir tampon yapısı değil. Şurada sis farlarımızı konumlamışlar. Hemen sol tarafa doğru gittikçe de yine aynı şekilde karşılıklı sis farlarımız yer alıyor. Yeni yüzün dışında otomobilin aslında dış tasarımında çok bir değişim yok. Ultimate donanım seviyesiyle alınan araçta piyano black kaplı bir dikiz aynası kapağı yer alıyor ve aşağıda indikçe aşağıda da yine bir kapı koruması piyano black şeklinde yer alıyor. Jant tasarımında minik bir değişiklik olmuş. Biraz daha böyle siyah tonlarıyla birlikte bezenmiş. 17 inçlik bir jant tasarımı kullanılıyor. Bir alt versiyonu alırsanız 16 inçlik jant seçeneği de bunlarda var. Görmüş olduğunuz üzere çıtalarda da yine piyano black kaplı tasarımla yer verilmiş. Arka tarafta siyah cam filmlerimiz, karartılmış camlar kullanılıyor. Otomobilin uzunluğu 4.4 metre olarak hesaplanmış. Genişliği 1.8 metrenin biraz üzerinde. Aynalar açık halindeki genişlik ise 2 metreyi geçiyor arkadaşlar. Aracın yerden yüksekliği de 1.8 metrenin hafif üzerinde. İçeride de iki tekerlek arası bahsettiğimiz aks mesafesinde 2785 milimetrelik bir alan var. Boyutlar aslında baktığımızda önceki versiyonla hiçbir değişim yok. Hemen arka tarafa geleceğim. Arka tarafta da aslında çok bir değişim olmadığını görüyoruz. Dediğim gibi bu otomobildeki en büyük değişiklik ön yüzde arkadaşlar. Arka tarafta yine önceki versiyondan bildiğimiz bir stop yapımız yer alıyor. Burada combo yazımızı sadece burada orta tarafa almışlar. Yine Opel logomuz burada yer alıyor. Bagaj kapağını böyle komple açtığımızda da içeride bize 775 litrelik bir alan ortaya çıkıyor. Bilerek bu çocuk koltuğunu, daha doğrusu çocuk arabasını çıkarmadım. Bunu sağ tarafa doğru yanaştırayım. Bu kabin boy bir araç. O yüzden dikine rahatlıkla bu modele sığıyor diyebiliriz. Bu panzotu kaldırdığımızda da şöyle yükleme alanları biraz daha rahat olabiliyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir led aydınlatmamız var ve onun dışında şu panzotu alt tarafa da alabiliyorsunuz. Burada da kullanabiliyorsunuz. Bunun üstüne hemen hemen 20 kilometre, 20 kilograma kadar, 25 kilograma kadar yükleri rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Bolca saklama gözü var. Şurayı açtığımızda mesela görüyor musunuz? Sırt çantamı koymuşum ben buraya mesela. Burada da 20 kiloya kadar bir saklama alanı, torpido gözü gibi, arka bagaj tarafının torpido gözü gibi bir yer bulunuyor. Hemen burada rahatlıkla kapanabiliyor. Burada bir tabii kafesimiz var. Onu içeride size anlatacağım. Ve bu tarafta bardaklıklarımız falan da var. Görüyor musunuz? Şurada bardaklıklar var. 12 voltluk güç çıkışımız falan var. Arka tarafta bayağı bir fonksiyon olarak kullanılabiliyor diyebiliriz. Hemen alt tarafta mesela böyle saklama gözleri falan da var. Sol tarafta yok. Sadece sağ tarafta var. Mesela şurada bir şey sabitlemek için bir lastik bile koymuşlar diyebilirim. Şimdi hadi iç mekana geçelim. İç mekana geçmeden önce tabii bunlar hep böyle Peugeot Partner'den varis kalan şeyler. Görüyorsunuz arka camda açılıyor. Arka camda açılarak zaten burayı bagaj kapağını komple açmadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde dediğim gibi buraya da zaten buradan açıp kullanabiliyorsunuz. Bagaj kapağını iç alt tarafı kullanmayacaksanız üst tarafla sadece camı açıp idare edebilirsiniz ve rahatlıkla da kapanıyor. Çift taraflı sürgülü kapılarımız var. Hem buradan hem de karşı taraftan rahatlıkla açılabiliyor. Şöyle açtığımızda içeride bizi şu şekilde bir alan bekliyor. Bu koltukların aslında biraz daha dik duruyor. Şu yüzden bahsettiğim gibi şu arka kafeste bulunan arka kafesin durumundan mütevellit hani koltuklar biraz daha dik kalmak zorunda. Ama kafesi çıkarabiliyorsunuz. Kafesi çıkardığınızda koltuklar biraz daha böyle geri yatarak daha rahat bir oturma pozisyonuna kavuşuyorsunuz. Bu şartlarda koltuk pozisyonu biraz daha dik kalıyor. O yüzden çok ergonomik değil diyebilirim arka taraf için. Kapıyı şu şekilde tutup sert bir şekilde çekerseniz kapı rahatlıkla kapanıyor. Hemen oturdum. Arka tarafta şöyle bir diz mesafesi var. Hemen öndeki koltuk bana göre ayarlı mesela. Bir karışa yakın. Aynı zamanda burada bir masamız var. Modellerde sunulmaya başlayan. Burada masamız yer alıyor. Hemen sağ tarafa doğru geldiğimde şurada görmüş olduğunuz üzere bir iklimlendirme durumu var. Bu hem ön taraftan müdahale edilirken arka taraftan da böyle hani hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bu da Opel Combo'da ilk kez sunuluyor arka tarafta. Aşağılara doğru indikçe de USB çıkışınız var telefon şarj etmek için. Koltukların yapısı da oldukça iyi. Mesela baktığımızda şöyle hani güzel bir tasarım var. Yan destekleri falan da güzel duruyor. Orta koltuğu şuradan çektiğinizde şu şekilde buraya ulaşıyorsunuz. Dediğim gibi şu kafes olmasa bagaja da ulaşmak mümkün. Koltuğu böyle çektiğinizde görüyor musunuz? Bu koltuk buraya komple böyle yatıyor. Yandaki koltuklar da aynı şekilde. Bu sefer aracın toplam bagaj hacmi 3000 litreye kadar çıkıyor. Baş mesafelerine bakacak olursak oldukça fazla bir alan var. Şöyle göstereyim size yukarı doğru. Fazla bir alan var. Üst camın perdesine rağmen Bir karıştan fazla alan var. O yüzden baş mesafesi iyi ama dediğim gibi koltuklar biraz daha böyle geriye doğru olsa daha rahat bir oturma pozisyonuna kavuşabiliriz bu kafesi çıkardıktan sonra. Şimdi arkadan ön tarafa baktığımızda ön taraftaki en büyük değişimi zaten ufak ufak görüyorsunuz. Şimdi ön tarafa geçip size anlatacağım. Ama hepsinden önce üst tarafa geleceğim. Burada bir hani Citroen Berlingo'dan hatırladığımız, belki Rifter'dan hatırladığımız Modetop dedikleri eski dönemde bir tavan var. Bu aynı zamanda bu perdesi açılış şeklinde ve orta tarafta bir gece aydınlatması şeklinde bir otobüs gibi, yolcu otobüsü gibi aydınlatma sağlayabiliyor. İçine bir şeyler falan da koyabiliyorsunuz. Buraya saklama gözü olarak da kullanabiliyorsunuz. O yüzden araçta bolca saklama gözüne yer verilmiş. Şimdi hadi ön tarafa geçelim. Ön kısmında da bizi böyle bir alan karşılıyor. İlk dikkatleri çeken olay tabii değişen direksiyon simidi. Biraz daha böyle hani Peugeot'un iCockpit direksiyonlarına doğru evrilmiş diyebiliriz. Daha büyük bir direksiyon yapısı yok. Önceki versiyonuna göre hatırlarsanız. Şurada bir ekran bulunuyor. 10 inçlik dijital ekran üzerinden birçok veriyi buradan ayarlamak mümkün. Mesela buradan geçişleri yapıyoruz bu şekilde. Sıcaklık dengemizi alabiliyoruz veya hiçbir şey almıyoruz. Sağ taraftaki tuşa bastığımızda da yol bilgisayarı arasında geçiş yapabiliyoruz. Ben bayağıdır Rolant'te kullanıyorum. Aracı aldığımdan beri 404 kilometre yapmışım ve ağırlıklı olarak İstanbul içinde trafikte kullandım. 7.9 litre olmuş. Bu test parkurunda da 5.8-5.9 litreye kadar çıktım. Şu an yarım saattir araç Rolant'te çalışıyor çekim yaptığım için. Hava bugün 35 derece pazar günü. O yüzden 7.4'e kadar çıkmış ortalama tüketim. Direksiyon üzerinde yer alan tabii kısa yol tuşlarıyla sol tarafta aracın adaptif hız kontrol sistemi, adaptif olmayan daha doğrusu hız kontrol sistemi, hız limitini gibi şeyleri kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafta da direkt medya tuşlarını ayarlayabiliyorsunuz. Orta tarafa geldik. Orta tarafta yeni bir ekran. Önceki ekrandan daha kullanışlı bir ekrana yer vermişler. Dediğim gibi bu araç bana daha sıfır geldi. Bunu da ilk kez sizinle birlikte sökmüş olayım şu ekranı. Güzel bir ekran var. Hani dokunmatik hassasiyeti oldukça yüksek. Mesela uygulamalara falan girdiğimizde ayarlara mayarlara her tarafa direkt rahatlıkla tek kullanımda böyle tek dokunmayla rahatlıkla geçiş yapabiliyorsunuz. Oldukça hızlı cevap veriyor diyebilirim. Aşağılara doğru geldik. Bu klima tuşlarını zaten klima takımlarını artık önceki versiyondan da hatırlıyorsunuz. Start stop tuşumuzu buraya almışlar. Buraya bir elektronik park freni koymuşlar. Sağ tarafta hani hatırlarsınız bunda daha önceki versiyonda biraz daha böyle sürüş koşullarına yer veren bir buton vardı. Onun yerine şimdi artık iki tane Type-C çıkışı bulunuyor. Birisi Apple CarPlay ve Android Auto bağlama için yer alıyor. Diğeri de şarj etmek için ve aynı zamanda bu otomobilde Apple CarPlay ve Android Auto'yu zaten kablosuz olarak da bağlayabiliyoruz. E-Toggle dedikleri bir vites şarteli şekline geçmişler. Çevirmeli değil de bir vites şarteline yer verilmiş. Şuradan manuel sistemde kullanabiliyoruz. İki farklı mod var. Eco ve normal olarak. Eco modda biraz daha otomobilin bütün şeyleri böyle kesintileri olabiliyor. Sürüş kesintileri işte klima daha az üflüyor falan. Normal modda otomobil oldukça oturaklı çalışıyor. İki tane kol dayamamız var. Şurada görmüş olduğunuz üzere hem sürücü hem de yan yol tarafında. Burada da bayağı bir geniş. Önceki versiyonlardan hatırlarsanız bir alan var. Kolum bayağı bayağı aşağı gidiyor. Bakın neredeyse dirseğime kadar Gitti içe bayağı derin. Bu yüzden. Tabii burada da bir kablosuz şarj alanına artık yer vermişler. Kameramız da bu şekilde. 360 derece kamera sistemini de buradan görebiliyoruz. Mesela harekete geçtiğimizde ne kadar başlangıç noktasından hareket ederseniz o kadar görüntü açılmaya başlıyor yavaş yavaş. Görüyor musunuz? Şimdi 360 derece kamera sistemi komple açıldı. Geri görüş kamerası bu şekilde. Buradan tek sadece arka tarafta görebiliyorsun ama görüntü biraz daha bozuluyor öyle yapınca. Şekil en mantıklısı. Ayarlar üzerinden zaten park sensörleri sesini de ayarlayabiliyorsunuz. Hemen direksiyonun ön tarafına geldim. Burada bir alan var. Bardaklık. Sağda da aynı şekilde. Yine burada bir alan var. Saklama gözü. Burada bakın cüzdanı falan bulunuyor. Aracın ruhsatı burada. Hemen bu ekranın arkasında yine bir alan var. Şurayı kaldırdığımızda burada da bir alan var. Bir de burada normal bildiğimiz derin bir torpido gözüne yer verilmiş. İç mekanda sunulan özellikler de bu şekilde. Hani görmüş olduğunuz gibi malzeme kalitesinden falan çok bahsetmeye gerek yok bu sınıfta zaten sert plastik malzemenin kullanımını görüyoruz. Ama daha iyi bir görüntü yapmak için biraz renklendirmişler diyebilirim. Şimdi hep birlikte bir kısa bir sürüşe geçelim. Ardından videomuzu sona erdirelim. Şimdi Opel Combo'nun direksiyonuna geçtik. Kısa bir sürüş yapacağız. Size yakıt tüketiminden tutun da bütün verilere kadar her şeyini paylaşmaya çalışacağım. Ben şimdi ilk başta tabii yakıt verilerinden bahsetmeden önce size şöyle bir feedback vereyim. Yaklaşık bir 23 kilometrelik bir yol geldim. Ortalama yakıt tüketimim şu an 5.7 litre seviyelerinde. Bu aynı zamanda hem trafikte hem de biraz da böyle sakin yollarda kullandım. Bu sürüşün sonunda zaten size toplam karma yakıt tüketiminden bahsetmiş olacağım. Şimdi Opel Combo'ya geri dönecek olursak Opel Combo aslında ilk başlarda Türkiye pazarında 1994 yılında dahil oldu. Hatırlarsınız o kasayı, biraz daha böyle eskileriniz bilir. O yıllarda biraz daha böyle Corsa temelleri üzerine yükselen bir hafif ticari araç seçeneğiydi. Tabii Opel sonrasında yıllar boyunca hani bu aslında 1986'lara kadar gidiyor. En başta söylemiştim ya. Bu yıllardan itibaren Opel'in bu tasarımı defalarca değişti. Defalarca ortaklık kuruldu. Birçok markayla ortaklık yaptı. 2001 yılında tabii herkesin o dönemde çok sevdiği ve Astra, daha doğrusu Corsa üzerinde yükselen bir versiyona, bir kasa seçeneğine kavuştu Opel Combo. O zaman 1.3 litrelik dizel ve 1.7 litrelik yine dizel motor seçenekleriyle otomobil, daha doğrusu bu hafif ticari araç boy gösteriyordu o dönemde. Ve biliyorsunuz o 1.3 litrelik zaten dizel motor Fiat'ın kullandığı motordu. Ve sonrasında 2012 yılında da Yine bizim bildiğimiz bir önceki versiyon olan Doblo temelleri üzerine yükseldi ki 2012 yılında o fabrikaya ben de gitmiştim ve o zaman Opel Combo'nun ilk üretimini, ilk çıkan Opel Combo'yu orada ben de inceleme şansına erişmiştim. Baktığımızda o dönemde de çeşitli varyantlarla birlikte yine 1.3 ve 1.6 litrelik dizel motor seçenekleriyle falan sunuldu. En sonunda Opel Combo dediğim gibi <laughs> üstünden birçok markanın temelleri üzerine kurulmuş olduğu Combo aslında. Hani Corsa tarafı var, Doblo tarafı var. İşte kendi temellerinde ilk bu 1860'larda, 1986'larda yanlış hatırlamıyorsam o dönemde kurulan bir Combo varyasyonu var. Bir de en sonunda tabii PSA'ya dahil olmasıyla birlikte yeni versiyonuna kavuşmuş oldu. O da 2018 yılında da EMP2 platformuna geçerek PSA ile birlikte üretilmeye başladı. PSA ile birlikte üretim tam olarak başladı. Opel Combo için yepyeni bir dönem böylece başlamış oldu. Araç tabii Edition ve Ultimate olarak iki farklı versiyonla satışa sunuluyor arkadaşlar. Bize konuk olan versiyon her zaman olduğu gibi, test araçlarının her zaman bize geldiği gibi en dolu versiyon Ultimate versiyonla test konumuz oldu. Bir önceki versiyona kıyasla artık bu versiyonlarda 100 beygirlik bu manuel motor seçeneği artık yok arkadaşlar. Kaldırıldı. Bu Peugeot'da da yok. Citroen'de de yok bildiğim kadarıyla. Opel Combo'da artık yok. Artık sadece 1.5 litrelik 130 beygirlik güç seçeneği sunan motor seçenekleriyle pazara çıkmış oluyor. Boy göstermiş oluyor bu hafif ticari araç markaları. Stellantis çatısı altında tabii olunca az önce saydığım markalara önümüzdeki dönemlerde, daha sonra geçtiğimiz dönemlerde Fiat tarafı da eklendi. Fiat Doblo da eklendi. Böylece artık Stellantis grubu çatısı altında en azından kombi versiyonuyla, böyle hafif ticari versiyonuyla binek biçimini karıştıran 4 tane markalar olmuş oldu. Hepsinin aynı özellikleri var ama hepsinin birbirinden farklı mottoları var. Kimisi konforu ön plana çıkarıyor, kimisi SUV tarafını ön plana çıkarıyor, kimisi de biraz daha otomobilvari kullanımını ön plana çıkarıyor. Madem tekniğe girdik, buradan da 3-5 şey bahsedeyim, devam edelim. 1.5 litrelik dizel motorun sunulduğu otomobilde, daha doğrusu hafif ticari modelde 130 beygirlik bir güç seçeneği var. Aynı zamanda aracın torku da hemen hemen 300 Nm seviyelerinde. Yakıt tüketimi konusunda da en başta bahsetmiştim videoya girerken, bir daha bahsedeyim. Şu an 38 kilometre oldu. Ortalama yakıt tüketimim hala 5.4 litre seviyesinde. Sakin bir yoldayım. Sakin bir kullanım gerçekleştiriyorum. Ama fabrika verisine göre aracın ortalama yakıt tüketimi de 5.8 litre seviyelerinde. Aracı aslında ben ilk aldığımda, hatta bu araç daha Deyim yerindeyse rodajlanmamış bir araç. Daha 9 kilometredeydi. Hani yaklaşık 40 kilometrelik bir yol geldim gece. Yol falan da gayet sakindi, gayet boştu. Evin önüne geldiğimde ortalama yakıt tüketimi 4.2 litre falan seviyelerinde olmuştu. Yani baya baya hani makul kullandığınızda oldukça iyi bir tüketim verisi çizebiliyor. LTP verilerine göre, fabrika verilerine göre 5.8 litre olan yakıt tüketimi bir önceki makyajsız versiyonda da aslında 6.1 litre seviyelerindeymiş. Arada hemen hemen böyle bir 0.3-0.4 puanlık fark var diyebilirim. Otomobil aslında hızlanmasından da bahsedeyim. 0-100 km hızlanmasını 11.8 saniyede tamamlıyor. Bir önceki versiyon mesela 11 saniyede falan tamamlıyordu. Burada da 0.2-0.3 salise daha iyileşme olmuş diyebilirim. 50 litrelik bir yakıt depomuz var. Aynı zamanda 17 litrelik bir AdBlue deposu var. Tabii bu karmaşada otomobilin ortalama menzilde hemen hemen bu tüketim verilerini karşılaştırdığımızda 900 km, 1000 km seviyelerinde olabiliyor tam depoyla. Aslında Edition tarafı da Ultimate tarafı da araçta oldukça dolu arkadaşlar. Oldukça dolu bir donanım seviyesiyle geliyor. Her iki tarafta da standart olarak bulunan bazı güvenlik özellikleri var. Bunlar gerçekten hani birçok model için, birçok versiyon için oldukça önemli diyebileceğimiz şeyler. Bu araçta mesela otomatik hız sabitleme sistemi var. Adaptif hız sabitleme sistemi değil ama normal bir hız sabitleme sistemi diyebiliriz. Buradan asisti açtığımızda hem şerit yardımı takibi yardımcısıyla hem de otomatik olarak hızınızı belli bir hıza kurduğunuzda araç otomatik olarak şeridinde gidebiliyor. Tabii bir önceki versiyonda bu kadar gelişmiş miydi hatırlamıyorum ama bunda biraz daha gelişmiş. Ama tabii bazı versiyonlarda, bazı varyasyonlarda bu özellikle hafif ticari tarafında adaptif hız kontrol sistemi falan da kullanıyorlar. Bu tabii daha konforlu olabiliyor. Özellikle bende bir ara Citroen Berlingo vardı. Citroen Berlingo'da gayet güzel çalışıyordu bu sistem. Yüksek hızlara da geçtik mi aslında böyle hani siz de şu an duyuyorsunuz. Yüksek hızlarda içeride çok da motor sesi yok. Hani bu tip araçlarda bileceğiniz üzere yüksek hızlara çıktığınız zaman içeride böyle bir yoğun bir motor sesi olur. O yüzden hani kullanım çok keyifli olmaz. Ama hani Opel tarafında bu iş biraz daha halledilmiş. Hiç ses mi yok mu? Tabii ki var. Ama hani bir önceki versiyona göre böyle içeride yoğun bir dizel sesi olmuyor. Aracın büyüklüğünden dolayı, hacminden dolayı, yani şu yeryüzünde kapladığı hacimden dolayı rüzgar sesinde biraz böyle içeride böyle bir dolaşım var diyebilirim. O da ama tabii kocaman aynalarla birlikte yani olmaması mümkün de değil diyebilirim.
Konforlu bir sürüşü var. Bildiğiniz otomobilvari bir sürüş konforunda tasarlanmış Opel Kombi'de. Hem önde oturan yolcu için, arka için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Hani koltuk yapısı falan bayağı iyi diyebilirim bir hafif ticari modele göre. Bir otomobile göre bahsetmiyorum. Tamamen bir hafif ticari modele göre bahsediyorum. Ve gaza her bastığınızda da özellikle hani Eco ve normal modlarımız var. Normal modda gaza her bastığınızda araç yani her bastığında böyle gitmeye istekli. Bu yani 130 beygirlik gücün hakkını bir nevi verebiliyor diyebiliriz. Sert virajlarda da bu yükseklikten dolayı ve bu ticari vari kullanımdan dolayı yatmalar illaki gerçekleştiriyor. Bunda da var. Tüm hafif ticari modellerde olduğu gibi. Ama biraz daha böyle oturaklı girerseniz virajlara hani çok yüksek değil de hafif hızlarda rahatlıkla dönebilirsiniz diyebilirim. Tabii kardeşlerine göre tabii bunlar çeşit çeşit dediğimiz gibi hani değişimler, sürüş konforunda, sürüş tedariklerinde değişiklikler gerçekleşebiliyor. Kardeşlerine göre ortalama seviyelerde diyebilirim Opel Combo için.
Gaza son
Sonuna kadar bastığınız andan itibaren de bu arada bahsettim bilmiyorum ama 184 kilometre maksimum hızı var otomobilin. Hani yüksek hızlara çıkmada otomobilin çok da sorunu yok. Gaza bastığınız andan itibaren direkt hızlanma seviyesine geçebiliyor. Bu şerit takibiyle birlikte tabii sinyal vermeden şerit değiştirme olayı bunda da gerçekleştirilmiş. Bu da çok iyi olmuş. Çünkü sinyal vermeden şerit değiştirmeye kalktığınızda otomobil sizi yolda tutmaya çalışıyor. Bu yüzden birçok sürücünün yapmadığı sinyal vermeden şerit değiştirme olayını bu otomobilde gerçekleştirince kafanız karışıyor. O yüzden her şerit değiştirdiğinde sinyal vermek zorundasınız. Bu da benim en sevdiğim özelliklerden biri olsa gerek otomobillerde. Bakın sert virajlara böyle direkt yattığınızda mesela yola anında cevap veriyor ama tabii çok böyle hani nasıl derler, tepkisiz. Tamamen hafif ticariliğinden <laughs> olduğundan mütevellit diyebilirim. Hani ufak hareketlerde bakın ben hareketi yapıyorum, benden sonra geliyor. O yüzden hani direksiyon tepkisi bir otomobile göre oldukça hissiz. Direksiyonun büyük bir turu var. Yani bir dönüş yapmak için bile direksiyonu baya baya çevirmeniz lazım. Bu yüzden de hani ufak şehir içi sürüşlerde biraz zorluk yaşayabilirsiniz ta ki alışana kadar, ama alıştıktan sonra hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Fiyatlara. Bu aracın tabii başlangıç versiyonu olan Edition paketi aldığınızda 1.2 milyon liranın üzerine bir ödeme yapmanız gerekiyor. Eğer otomobilin bize konuk olan Ultimate versiyonunu alırsanız burada da 1.3 milyon liranın üzerine çıkmanız gerekiyor. Şu toplu cam tavanı da isterseniz ona ekstra bir 30 bin lira ödemeniz gerekiyor. Tabii Ultimate'de bunu da eklediğinizde fiyat hemen hemen 1.4 milyon liranın hafif üzerine çıkabiliyor.
Benim Opel Combo ile ilgili anlatacaklarım, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haftalarda, bir sonraki yeni otomobillerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Merak ettiğiniz konular varsa yorumlara yazmanızı rica ederim. Bütün yorumlara tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Abone olursanız, videoyu izlediyseniz sonuna kadar, beğendiyseniz beğen butonuna basıp beni destekleyebilirsiniz az da olsa. Şimdiden görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.